Evet, en son E F Repository class'ımızı oluşturduk. Fakat bu metotlarımızın içi C R U D operasyonlarını yapacağımız, yani nedir bunlar? Ekleme, çıkarma, silme, get, e, listeleme metodlarının içi şu an için boş. Buraya geçiş yapmadan önce Entity Framework kullanacağımız context class'ımızı oluşturmamız gerekiyor. Infrastructure katmanına sağ tıkladım. Buraya yeni bir folder oluşturuyorum. E F Core diye bir klasör oluşturdum. Sağ tıkladım, yine bir sınıf oluşturacağım. Şimdi burada context sınıfımı oluşturuyorum. App context diye bir sınıf oluşturdum. Şimdi bu sınıfım D B context sınıfından, D B context'ten miras alacak. Kontrol ettiğimde e, şu an için herhangi bir paket yüklü olmadığını belirtiyor bana. Hatta burada bir öneri söylüyor. Microsoft Entity Framework Core'u yüklememi öneriyor bana. Biz burada e, Entity Framework Core kullanacağımız için bu projede öncelikle Entity Framework Core paketlerini yüklemem gerekiyor. Dolayısıyla Infrastructure katmanına burada sağ tıkladığımda Manage NuGet Package seçeneğini görüyoruz. Buraya tıklıyorum. Burada Browse seçeneğine gelip Entity Framework Core zaten bana öneri olarak sunuyor gördüğünüz gibi. Bunu tıklayıp arattığımda ilk başta Entity Framework Core seçeneğinden yedi versiyonu seçeceğim ben. Bunu yüklüyorum. Kabul ettim. Daha sonra burada farklı paketlerim de var. İhtiyacım olan paketlerimden Abstractions. Bunu da yüklüyorum. Design ve S Q L Server, Entity Framework S Q L Server ve Design paketlerini de yüklüyorum aynı şekilde. Yüklemedim son iki paketim de var. Onları da yükleyeyim. Entity Framework Core, Relational burada. Bunu seçtim. OK dedim. Kabul ediyoruz. Accept dedik. Tamam. Evet. Bütün hepsini yükledik. Şimdi burada D B Context hala kızıyor bize. C T R L nokta tuşuna bastığımda şurada D B Context Using Microsoft Entity Framework Core seçeneğim çıkıyor. Bunu ekliyorum buraya. Şuraya ekledi gördüğünüz gibi Using Microsoft Entity Framework Core paketini burada kullanmış oluyorum artık. D B Context sınıfından miras almış oldum. Şimdi burada yapacağım seçenekler nelerdir? Yazmaya başlıyorum. Buraya bir constructor açıyorum. D B Context Options App context diyorum. Options ve base options dedim. Daha sonra override yazdığımda on configure on model creating diye bir yapım var burada. Burada da şimdilik bunları geçiyorum. Entity'lerimi oluştururken dikkat edilmesi gereken configuration, configuration kurallarımız var. Bu configuration kurallarımızı burada e, yazacağız.